Yardım?
Kardeş, ben doğuruyorum galiba. Kurban olayım, yardım et bana, kocam da yurt dışında.
Doğurma. Tamam hemen sana bir taksi çağıracağım.
Yarım saattir bekliyorum. Araba da geçmiyor ki buradan.
Evet tamam, araba, ambulans çağıralım.
Olmaz. İki sokak arkada hastane var. Oraya gitmem lazım. Dayanamayacağım daha fazla. Bir araba bul, kurban olayım.
Tamam dayan. Sakin ol, sakin ol. Ben sana hemen bir araba bulacağım, tamam mı? Sakin ol, sakin ol Selena. Sihir yok. Bu işi halledebilirsin.
Ah, geliyor galiba.
Aa, gelmesin, gelmesin. Tamam. Motor bize lazım. Bayan doğuracak.
Yağlaması mı?
Ya bırak lahmacunları. Sen binebilir misin motora?
Sen kullanabilir misin?
Kullanırım.
Binerim.
Gel. Yavaş. Bu süpürge sende kalsın. Ben birazdan gelip alacağım. Sakın bir yere ayrılma. Hazır mısın? Tamam, biraz dayan.
Aa, geliyor.